Merhaba arkadaşlar, Kamu Personel.com'a hoş geldiniz. 7 şehirde açıklanan belediye iş ilanları var. Hepsinin üzerinden teker teker şimdi geçiyorum. Henüz abone olmadıysanız kanalımıza abone olun ve lütfen bildirimlerinizi açın. Videolarımızı hemen görebilirsiniz. İlki Didim Aydın'dan mekanik ustası alınıyor. 2 kişi geçici kadroda, son başvuru tarihi 12 Haziran. Başvuru adresi Efeler Mahallesi 1433 Sokak, Cumhuriyet İş Merkezi No 2 11 Didim Aydın. Şartlara bakalım. Didim'de ikamet ediyor olmak, 18 yaşını doldurmuş olmak, emekliliğe hak kazanmamış olmak, adli sicil kaydı bulunmamak, erkek adaylar için askerliğini yapmış olmak, en az teknik lise veya meslek yüksekokulu, tercihen sanat okulu, motor, makine, kaynak, torna bölümleri mezun olmak, mekanik bakım, materyal işleri ve tesisat konusunda bilgi ve tecrübe sahibi olmak, ekipman ve makinelerin düzenli olarak yağlarını, burç ve rulmanlarını kontrol etmek. Başvuru yapmak isteyenler CV'lerini e-postayla göndermeleri gerekmektedir demişler. Hemen e-posta adresine bakalım. dibelpersonel@hotmail.com adresine CV göndererek başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyorum. Yine aynı Aydın Didim'den marangoz alımı var. Bir kişi geçici. Yine son başvuru tarihi 12 Haziran. Başvuru adresi dibelpersonel@hotmail.com. Şartlar: Didim'de ikamet etmek, 18 yaşında doldurmuş, emekliye hak kazanmamış ve adli sicil kaydı bulunmamış olmak, askerlikle ilişki olmayacak, doğramacılık belgesi isteniyor arkadaşlar. Evet, hemen diğer ilana geçiyorum. Balıkesir'den ilan var arkadaşlar. Servis elemanı garson alımı var. 2 kişi alınıyor. Daimi kadroda son başvuru 12 Haziran. Başvuru şartlarına bakalım. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, görevini yapma engel sağlık sorunu bulunmamak, erkek Erdek Narlı'da bulunan kafeteryada çalışabilecek olan fotoğraf iş başvuru formu bu başvuru esnasında verilecek arkadaşlar. Başvuru adresini okuyorum. Gazi Osman Paşa Mahallesi 17. Cadde N 10/A OSB Balıkesir. Telefon var 266 241 64 46 ve hemen diğer habere geçiyorum. Diğer haberimiz Mersin Silifke'den bölge ve şehir plancısı alınıyor. Daimi kadroda bir kişi, son başvuru 12 Haziran. Başvuru şartları: şahsen başvuru yapılacak. Başvuru adresi Saray Mahallesi, İnönü Bulvarı, No 100, Kat 3, Şirket Odası, Silifke, Mersin. Telefon 0324 714 50 50. Başvuru koşullarında E-posta ile müracaat kabul edilmeyecekmiş. Mersin Silifke ilçe sınırlarında ikamet etmek, kamu haklarından mahrum olmamak, TC vatandaşı olmak ve adli sicil kaydı bulunmamak. Başvuruya giderken özgeçmiş, kimlik kartı ve diploma götürülecek arkadaşlar. Evet, diğerine geçiyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Metro İstanbul'dan iş alımı var arkadaşlar. Daimi kadroda sistem emniyet personeli alınıyor. 4 kişi alınacak. Son başvuru 12 Haziran. Başvurular kariyer.ibb.istanbul adresinden genel başvuru bölümünden yapılacak. Başvuru şartlarında iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili ulusal ve uluslararası mevzuat gerekliliklerine haiz olan ve bu doğrultudaki tüm uygulamalara hakim, MS Office programlarını kullanabilen, raporlama yapabilecek ve ilgili prosedürleri hazırlayabilecek. Yer altında tünel metro çalışmaya engel teşkil etmeyecek sağlık koşullarına sahip, astım, kapalı alanda kalma fobisi VB olmayacak ve gece vardiyası dahil vardiyalı sistemde çalışmaya uygun olmak, sözlü ve yazılı iletişim becerisi güçlü, enerjisi yüksek, sorumluluklarında titiz ve özenli, ekip çalışmasına yatkın, inisiyatif ve karar alma özellikleri güçlü, çözüm ve sonuç odaklı, analitik düşünme ve hızlı aksiyon alma yeteneği olan erkek adaylar için askerliğini yapmış olmak, sürücü belgesi bulunan, aktif olarak araç kullanabilenler başvuru yapabiliyorlar arkadaşlar. Yine Metro İstanbul'un diğer ilanı Sistem Emniyet Müdürü alınıyor arkadaşlar. Sistem Emniyet Mühendisi alınıyor. 5 kişi daimi kadroda. Bunu da başvuru şartları mühendislik fakültelerinden mezun olmak, en az C sınıfı, iş sağlığı ve güvenliği uzmanlık sertifikasına sahip olmak, İstanbul Avrupa yakasında ikamet ediyor olmak, tercihen metro hattı projelerinde en az bir yıl çalışmış olmak, İş sağlığı ve güvenliği ile ilgili ulusal ve uluslararası mevzuat gerekliliklerine haiz olan ve bu doğrultudaki tüm uygulamalara hakim, MS Office programlarını kullanabilen, raporlama yapabilecek ve ilgili prosedürleri hazırlayabilecek, yer altında tünel metro çalışmaya engel teşkil etmeyecek sağlık koşullarına sahip, astım kapalı alanda kalma fobisi olmayacak, gece vardiyası dahil vardiyalı sistemde çalışabilecek, sözlü yazılı iletişimi güçlü, enerjisi yüksek, sorumluluk alabilen, ekip çalışmasına yatkın, İnisiyatif ve karar verme özelliği güçlü, çözüm sonuç odaklı, analitik düşünme, hızlı aksiyon alma yeteneği olan erkek adaylar için askerliğini yapmış, sürücü belgesi bulunan, aktif araç kullanabilen adaylar başvuru yapabilecekler arkadaşlar. Yine başvuru kariyer.ibb.istanbul adresi, son başvuru tarihi 12 Haziran ve hemen diğer ilana geçiyorum.
Evet, diğeri yine İBB Grand Plaza'dan gıda mühendisi alınıyor. Daimi kadroda bir kişi alınıyor. Başvuru adresi cv@grandplaza.com.tr. Müracaat koşulları: lisans mezunu olmak, askerliğini yapmış ya da muaf olmak, 40 yaşını aşmamış olmak, İzmir ilinde ikamet ediyor olmak gerekiyor arkadaşlar. Evet, diğerine geçiyorum. Diğer ilan Kocaeli Başiskele'den arkadaşlar. Aşçı alımı var. Bir erkek personel geçici olarak alınıyor. Son başvuru tarihi 12 Haziran. Başvuru adresi Seyman Mahallesi D130 Karayolu Caddesi No 32 bölü E Başiskele. Müracaat koşullarında adli sicil kaydı bulunmamak, herhangi bir sağlık problemi olmamak, Başiskele'de ikameti olmak, vardiyalı saatlere uyma şartı aranıyor. Müracaatlar mail üzerinden CV, ikametgah ve adli sicil kaydı gönderilerek yapılacakmış. Hemen mail adresine bakalım. insankaynakları@baskentas.com insankaynakları@baskentas.com arkadaşlar, buraya özgeçmiş CV gönderilecek. Evet, yine devam ediyorum Kocaeli Başiskele'ye. Aşçı yardımcısı alınıyor. İki erkek personel geçici, son başvuru 12 Haziran. Yine insankaynakları@baskentas.com adresine başvuru yapılacak. Adli sicil kaydı bulunmayacak, sağlık problemi olmayacak, Başiskele'de ikamet edilecek, vardiyalı saatlerde çalışılabilecek. CV, ikametgah ve adli sicil kaydı gönderilerek başvuru yapılacak arkadaşlar. Hemen diğerine geçiyorum. Evet, diğeri arkadaşlar Gökçeada'dan ilanımız var. Son başvuru 12 Haziran. Kasap alınıyor. Erkek personel daimi kadroda 2 kişi alınacak. Başvuru koşulları: Gökçeada ilçe sınırlarında ikamet ediyor olmak, sorumluluk ve iş disiplinine sahip olmak, kamu haklarından mahrum bulunmamak, ekip çalışmasına uyumlu olmak. Başvuru için iç başvuru dilekçesi, ehliyet fotokopisi, kimlik fotokopisi, adli sicil kaydı, askerlik durum belgesi, aile durum belgesi isteniyor arkadaşlar. Başvuru adresi olarak Gök AŞ denmiş ve buraya direkt başvurulacak. Adres Cumhuriyet Mahallesi, Hurma Sokak, No 5, Gökçeada. Telefon 0286 887 47 55 ve diğerine geçiyorum.
Diğer haberimiz Mersin'den garson alınıyor. Daimi bir kişi, son başvuru 12 Haziran. Bireysel olarak müracaat yapılacak. En az bir yıl Gülnar'da ikamet isteniyor. Başvuru için başvuru formu, kimlik fotokopisi, eğitim durum belgesi, sabıka kaydı isteniyor. Adres Akdeniz Mahallesi Profesör Doktor Halil Cin Caddesi Belediye İşhanı Kat 3 Gülnar, Mersin ve hemen bakıyorum diğerine. Burdur'dan ilan var. Taş duvarlı inşaat 3 kişi geçici olarak alınıyor. Son başvuru 12 Haziran. Başvuru adresi Oğuzhan Mahallesi Atatürk Caddesi No 3 Bucak Belediyesi 3. Kat İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü Bucak Burdur arkadaşlar. Türk vatandaşı olmak, görevini devamlı yapmaya engel olacak özür bulunmamak, adli sicil kaydı bulunmamak, Bucak sınırları içinde ikamet, en az ilkokul mezunu, 18-45 yaş arasında olmak ve aynı şart.